Her insan hayatında güçlü olmak ister. Her insan hayatında diğer insanlara etki etmek, bir şeyler başarmak, bir yerlere gelmek ister. Her insan hayatında başarılı olmak ister. Ama kimse gücün getirdiği sorumluluktan bahsetmez ve kimse güçlü olmak için önce bir şeyleri feda etmek gerektiğini bilmez ve kimse güçlü olmak için bu şeyleri feda etmek istemez. Açık konuşalım arkadaşlar. Büyük güç büyük fedakarlık gerektirir. Neden diye soracak olursanız çünkü güçlü olmak böyle size havadan gelecek bir şey değil. Güç gerçekten bir şeyleri kaybettiğiniz zaman başlar ve bu kayıp sadece üzülmeniz, mutsuz olmanız da demek değil. Bu kayıp gerçekten hayatınızdan, karakterinizden, karakteristik özelliklerinizden bir şey kaybetmeye gerektirir. Tekrar idol olarak aldığım bir insandan örnek vereceğim size. Fatih Sultan Mehmet eğer o tahta çıktığında zorla o tahttan indirilmeseydi o zaman bizim bildiğimiz Fatih Sultan Mehmet asla olamayacaktı. Güç kaybetmeyi sever. Önce bir şeyleri kaybetmezseniz asla o güce sahip olamazsınız. Peki neden? Veya neleri kaybetmeniz gerekiyor? Bir şeyleri kaybetmeniz gerekmesinin en temel sebebi kaybettikçe nasıl kazanacağınızı öğrenmeniz. Yani siz önce kaybedeceksiniz, sonra neden kaybettiğinizi analiz edeceksiniz, sonra onun üstüne bir şeyler öğrenmeye başlayacaksınız. Sonra yine kaybedeceksiniz, yine analiz edeceksiniz, yine bir şeyler öğreneceksiniz. Siz kaybettikçe daha iyi bir sen olma yolunda bir adım daha öne geçeceksiniz. Ancak bu da yetmez. Gerçekten karakterinizden de bir şeyler kaybetmeniz gerekiyor. Ne demek istiyorum? Yani günlük duygusal hazlarınızı tamamen kaybetmeniz gerekiyor. Bir erkek için bu yemek yemek, seks ihtiyacı ve benzeri bütün hazlarınızdan vazgeçmeniz gerekiyor. Çünkü insan hazları insanı kısıtlar. Eğer siz farklı şeyleri de isterseniz, farklı şeylere de odaklanırsanız bu şeyler sizi kısıtlayacak. Çünkü siz gerçek istediğiniz şeyin önüne belli başlı engeller koymuş olacaksınız. Aşk bile bir engeldir çoğu zaman ve çoğu zaman aşkı bile kesip atabilmeniz gerekir. Eğer bu ilişkinizin sizin önünüzde, sizin potansiyelinizin önünde bir engel olduğunuzu düşünüyorsanız bunu bile kesip atabilmelisiniz. Ailevi ilişkileriniz, aşk ilişkileriniz, arkadaşlık ilişkileriniz, hepsini kesip atabilmelisiniz. Çünkü bazı şeyler sizi gerektiğinden fazla etkilemeye başladığında sizin gücünüzü azaltır. Mesela siz çok iyi bir arkadaş olabilirsiniz ama güçlü insanlar çok iyi arkadaş değillerdir. Ya da siz çok iyi bir sevgili de olabilirsiniz ama hiçbir güçlü insan çok iyi bir sevgili değildir. Siz çok iyi bir evlat da olabilirsiniz ama hiçbir güçlü insan çok iyi bir evlat değildir. Buna yine padişahlardan örnek verelim.
Ailesini kesip atabilen, annesinin sözünü umursamayan ve hatta annesini sürgüne gönderebilen padişahlar, karısının ya da sevdiği kadının sözünü dinlemek yerine kendi bildiğini dinleyen, kendi bildiğinin üstüne giden padişahlar her zaman daha başarılı olmuştur. Çünkü iktidar gölge kabul etmez arkadaşlar. Eğer güçlü olmak istiyorsanız ne arkadaş, ne sevgili, ne aile. Bunların hepsini kesip atacaksınız. Kalbinize belki bu bir hançer gibi saplanacak ama bu gücün gerekliliği. İkinci bir şart ise dediğim gibi kaybetmek. O kadar çok kaybedeceksiniz ki canınız yanacak, ayağa kalkmak istemeyeceksiniz, yorulacaksınız, yaşamaktan nefret edeceksiniz, bunalacaksınız, bıkacaksınız. Ama yine de devam edeceksiniz. Tekrar tekrar deneyeceksiniz. Tekrar ve tekrar uğraşacaksınız. Yeni planlar, yeni taktikler, yeni stratejiler, yeni hayallerle her şeyi en baştan yapmaya tekrar ve tekrar çalışacaksınız. Ve belki sonsuza kadar başarılı olacaksınız ve belki asla başarılı olamayacaksınız. Hatta güç o kadar zor kazanılan bir şeydir ki eğer gücü kazanabilirseniz gelecekte bir kahraman olarak anılacaksınız. Ama eğer kaybederseniz, aldığınız riskler sonucu başarısız olursanız sadece bir hain olarak anılacaksınız. Güç gerçekten büyük bir sorumluluk gerektirir ve gücü bu sorumluluğu alabilenler kazanır. Yani bu riski, bu tehlikeleri ve bu duygusuzluğa sahip olanlar kazanır. Biliyorum hani bu hiç etik gelmiyor kulağa ya da hiç doğru da gelmiyor. Ancak bunlar temel şartlar. Bunları yapamazsanız sonsuza kadar başarısız olacaksınız. Sonsuza kadar kimse sizi hatırlamayacak. Unutulup gideceksiniz. Ve bir risk daha var arkadaşlar. Özellikle güçlü olmak sizin için zorunlu bir durumsa ve bu riskleri almadan yapamayacağınızı biliyorsanız, yine de bu riskleri alamıyorsanız o zaman kesinlikle hain olarak yazılacaksınız. Yani asla gücün şeyi yok, affı yok. Güç sizi asla affetmeyecek. Bir kere o güce sahip olduktan sonra onu sürdürebilmek için de bunları yapmanız gerekiyor. Güç gerçekten büyük bir sorumluluk. Ve gücü bir kere elde ettikten sonra onu kaybetmemek de büyük bir sorumluluk. Çünkü gücü kaybetmek çok kolay. Herkes güç peşinde. Herkes bu gücü istiyor. Herkes sizin elinizdeki bu gücü istiyor. Herkes bunu sizin elinizden almak istiyor ve sizin bunu korumanız gerekiyor. Bunu koruyabilmek için bunun üstüne gidebilmeniz ve acımasız olabilmeniz gerekiyor. İnsanlara acımayacaksınız. Kendi bildiğiniz doğruda kendi gücünüzü kanıtlamak ve kendi gücünüzü koruyabilmek için gerekirse insanları feda edeceksiniz. Gerekirse arkadaşlarınızı yok sayıp arkadaşlarınızı feda edeceksiniz. Gerekirse ilişkinizi bitireceksiniz. O çok sevdiğiniz kadından ayrılacaksınız. Aşık olduğunuz insandan nefret etmeye başlayacaksınız. Çünkü güç gerçekten kayıp ister. Güç ortaya bir şeyler koymanızı, bir şeyleri feda etmenizi ister. Güç Vicdansız olmayı, duygusuz olmayı ve narsist olmayı gerektirir. Çok yanlış geliyor kulağa, biliyorum. Toplum bunu size asla böyle öğretmedi. Toplum size şunu öğretti. Annene babana saygılı ol, iyi bir evlat ol, iyi bir arkadaş ol, dürüst ol, insanları sırtından vurma, insanların arkasından iş çevirme, her zaman doğru yolda ol. Ama bunlar size güç getirmeyecek. Evet, bunlar size etik olarak iyi bir insan yapacak. İnsanların size belki saygı duymasını sağlayacak. Ama hayır. Bu size asla gücü getirmeyecek. Çünkü güç her şeyi feda etmeye gerektiriyor. Eğer siz her şeyi feda etmeye hazır değilseniz, eğer siz ailenizin, arkadaşlarınızın, sevdiğiniz insanların sözünden çıkmayı, bu insanlardan gerekirse nefret etmeyi, gerekirse bu insanların kuyusunu kazmayı ve gerekirse de bu insanları hayatınızdan çıkarmaya hazır değilseniz o zaman siz bu yola hiç girmemelisiniz. Çünkü dediğim gibi eğer bunları yapamazsınız, o gücü elde etseniz bile hiçbir şey başaramayacaksınız ve en sonunda sadece bir hain olarak hatırlanacaksınız. Bu videoda bahsedeceğim şey bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki videolarımı kaçırmamak ve her gün daha iyi olarak uyanmak ve başarınızın kaçınılmaz olmasını istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.